Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere çok değişkenli fonksiyon, değişkenli fonksiyon ne demek? Bununla bir başlayalım. Bir z fonksiyonumuz var. Bu z fonksiyonunu f x bir x iki virgül virgül xn diye göstermiş. Bu fonksiyona n değişkenli bir fonksiyon diyoruz. Burada n tane değişken yani bilinmeyen barındıran bir fonksiyondur z. N değişkenli fonksiyonların tanım kümesi ise n boyutludur. Yani şundan e, oluyor bu da. Normal bir fonksiyon alalım. Yani biz hep fonksiyonları fx diye diyorduk. Hep bir değişkenli fonksiyonlara bakıyorduk. Ve diyorduk ki işte genelde bunların tanım kümeleri mesela reel sayılardan reel sayıları olabilir. Veya reel sayılardan tam sayılara, neyse. Hep gördüğümüz bir değişkenli fonksiyonlar için. Bakın burada tanım kümesinde bir boyutu var. Peki benim fonksiyonum şöyle fxy gibi iki boyutlu bir fonksiyon olsaydı bu sefer tanım kümem de iki boyutlu olacaktı. Yani iki değişkenli fonksiyonlar için iki boyutlu bir tanım kümesi. Burada yani x'i aldığım yer farklı, y'yi aldığım yer farklı. Örneğin x'i tam sayılardan veya x'i reel sayılardan seçelim. Y'yi de tam sayılardan seçelim. Burada R kartezyen z diyoruz. Yani reel sayılarla tam sayıları kartezyen çarpımı gibi. Ve sonuç itibariyle de ya reel sayı da elde edebiliriz. Tam sayıda mesela reel sayı elde edelim. Yani sonuçta yine tek bir sayı elde edeceğiz. Fonksiyon iki boyutlu olsa da tek bir sayı. Ama tanım kümemiz ne olacak burada? İki boyutlu olacak. Örneklerimize bakalım. Örnek diyor z eşittir fx y z fonksiyonu üç değişkenlidir. Evet, üç tane bilinmeyen var. İkinci örnekte z eşittir y e, fx y dediği zaman da burada da iki tane x ve y bilinmeyeni var. Buraya baktığımızda ise x kare artı beş y eksi sekiz y artı beş p küp. Bilinmeyenler neler? X bilinmiyor, y bilinmiyor, z bilinmiyor ve p bilinmiyor. Bilinmeyen demek değişken demek de aynı zamanda. Baktığımız zaman dört tane bilinmeyen, yani dört tane neyimiz var burada? Değişkenimiz olduğunu görüyoruz. Ee, şimdi tanım kümelerini bir inceleyelim. Diyor ki z eşittir fx y fonksiyonunun tanım kümesi uzayda açık veya kapalı bir bölgedir. Şimdi bak, e, düzlemde açık veya kapalı bir bölgedir. Baktığımızda iki boyutludur demiştik. İki boyutlu demek ne demek? Bir x boyutu var, bir y boyutu var. Yani x boyutunu e, birinci bileşenini x'lerden, ikinci bileşeni y'lerden seçiyor olabilir. Burada bir tane fonksiyon yazayım yine. Yani z eşittir y fx y fonksiyonu var. Burada x'i mesela tam sayılardan alalım. Y'yi de reel sayılardan alalım. Burada o zaman şurada gösterdiğimiz x ekseni neye gösterecek? Tam sayıları gösterecek. Y ekseni ise neye gösterecek? Reel sayıları.
Her bir tam sayı bir reel sayı eşleniyor. Hep böyle eşlene eşlene gidince ne oluşturuyor? Bu şekilde bir bölgeyi oluşturacak. Gelelim üç boyutlu bir fonksiyona. Burada ise üç boyut adı üstünde uzay. Hani üç boyutlu uzay diyoruz. O zaman burada artık bir farklı z boyutumuz da var. Yani üç boyutlu bir bölge göstermesi lazım tanım kümesinin. Hem x'i hem y'yi hem z'si var. İki değişkenli bir fonksiyon peki üç boyutlu uzayda ne gösterir diye baktığımızda bir yüzey gösteriyor arkadaşlar. Yani burada şuradaki yüzeye baktığımızda içi boş bir kabuk gibi düşünebiliriz bunu. Sonuçta yine iki tane, hani iki boyut çünkü iki boyutlu ama üç boyutta nasıl gösteriliyor buna bakıyoruz. Bir kabuk şeklinde bir şey olarak düşünebiliriz uzayda görünmüş haline. Düzlemde normal düzlem demek bir kağıt üzerine çizdiğin zaman bir bölge açık veya kapalı. Ama uzayda baktığında bu kağıda, kağıda mesela uzak, uzayda bak, üç boyutlu uzayda baktığın zaman bir tane e, koordinatı boşta kalıyor. Yani bir kabuk gösteriyor diye e, söyleyebiliriz. Şimdi örneklere bakalım. Örnek z eşittir kökün içinde x eksi y fonksiyonunun tanım kümesini bir inceleyin. Şimdi bize böyle sorular verdiği zaman, tanım kümesi nedir tarzı sorular verdiği zaman şuna bakacağız. Tanım kümesi olması için fonksiyonun kritik noktalarına. Mesela bana şu anda karekök fonksiyonu vermiş. Karekök fonksiyonunun kritik noktaları ne olabilir? İçini negatif yapan değerler. Yani içini ya negatif yapan değerleri ne yapmamam lazım? Çözüm kümeme almamam lazım. Çünkü bir tane fonksiyon içi hiçbir zaman ne olamazdı? E, negatif olamazdı. O zaman şimdi diyorum ki e, x eksi y'nin ne olması lazım diyorum? Sıfıra eşit, sıfırdan veya sıfırdan büyük olması lazım diyorum. O zaman ne diyeceğim? X eksi y büyük eşit sıfır. E, bu eksi y'yi de bu tarafa ne olarak atarız biz? Artı y olarak göndeririz. Bu durumda ne geliyor? X büyük eşit y. Şimdi burada bunu bölgeye belirlemek için önce x eşittir y doğrusunu çizmemiz lazım. X eşittir y doğrusunu çizdikten sonra hangi tarafı alacağız? Buna bakıyoruz. Bakıyoruz ki x'in büyük, y'nin küçük olduğu tarafı. Burada ben her zaman şu kafa karıştırmamak amacıyla şunu söylüyorum. Y'nin küçük olduğu tarafı seç. Y hangi tarafta? Küçük tarafta. Şimdi ben doğruyu çizdim. Doğrunun üst kısmında mı y küçüktür, alt kısmında mı? Tabii ki de alt kısımda y küçük. Çünkü alt kısımda y negatif giderken üst kısımda y pozitif. Yani y'nin daha küçük olduğu bölgeyi seçeceğim. O zaman şurada şekilde görüldüğü bölgeyi ne yapmış olmamız lazım? Seçmemiz lazım. Tanım kümesi olarak. Hatta bunu bir örnekle kontrol edelim. Yani şu tanım kümesinde aldığımız bir x, y'nin, x bir x, y noktasının fonksiyonun içini sıfır veya sıfırdan büyük yaptığını bir kontrol edelim. Şimdi burada bir nokta ne olabilir? Mesela şurası bir olsun, bir noktası olsun. Burası da atıyorum ki eksi iki noktası olsun.
X'i ne seçtik burada? bir. Y'yi ne seçtik? Y'yi de eksi iki seçtik. Şimdi x eksi y'yi hesaplarsak x eksi y ne gelecek? bir eksi eksi ikiden üç gelecek, değil mi? Baktığımız zaman üç pozitif bir sayı mı? Evet, pozitif bir sayı. O zaman ne diyoruz burada? X büyük eşittir y. Yani şu bölgeyi alacağız ve burada eşitlik de dahil olduğu için doğru da benim tanım kümeme dahil. Buradaki eşitlik olmasaydı doğru tanım kümesine dahil olmazdı. Şimdi yine başka bir örnekle bakalım. Bu sefer de z eşittir e üzeri x eksi y bölü x eksi bir fonksiyonun tanım kümesi. Şimdi baktığımda bu bir üstel fonksiyon. E, üstel fonksiyonda hiç aslında bir kısıtlama yok. Ama üstüne baktığım zaman ne görüyorum? Bir kesir görüyorum. Rasyonel bir ifade. Bir rasyonel ifade gördüğümüz zaman burada bir kritik nokta, özel bir özelliğimiz vardı. Rasyonel bir ifadenin paydası hiçbir zaman sıfır olamaz. O zaman burada ele alacağım tek şey şu. Paydanın sıfır olması durumu. Paydasının ne olması lazım? Sıfırdan farklı olması lazım. Payda dediğimiz x eksi bir. Burada x eksi birin sıfırdan farklı olması lazım. X eksi bir sıfırdan farklıysa x de birden farklıdır. O zaman ben diyorum ki tüm x ve y değerlerim için normalde bunun çözüm kümesi kabul ederdim. Üstel fonksiyonun hiçbir özelliği, hiçbir kritik noktası yok. Fakat burada paydayı sıfır değer yapan değerleri almamam lazım. X'i bir yapan değerleri almamam lazım. Burada da diyorum ki tüm koordinat eksenini bir kere taradık. Yani tüm x, y noktaları olur dedik. Ama şurada kırmızıyla çizdiğim doğru üzerine, yani şu doğru boyunca olan tüm noktaları tanım kümesine dahil edemiyorum. Şu doğru çünkü x eşittir bir doğrusu. Bu doğruda her zaman x nedir? bir. Atıyorum ki x bir y bir, x bir y iki, x bir y üç. Ama her zaman x bir. O zaman x eşittir bir doğrusunu tanım kümesinden ne yapmalıyım? Çıkarmalıyım. Tanım kümesini şöyle diyebilir miyim? X için reel sayılardan tüm, yani tüm reel sayıları alabilirim. Y için tüm reel sayıları al- alıyorum. Yani şu an arkada karaladığımız bölge. Buradan neyi çıkartıyorum? X'in bir olduğu ve x bir iken y'nin tüm sayı değerleri için bu ikiliyi ne yapıyorum? Çıkartıyorum. Böylelikle tanım kümesini bulmuş oluyoruz. Bir örnek daha yapalım. Z eşittir ln xy fonksiyonunun tanım kümesi. Şimdi bakalım logaritma, ln demek logaritma demek. Yani logaritma e tabanı demek. Logaritma fonksiyonunun tanım kümesi neydi? Bir kere şu alt tarafında gördüğümüz, yani herhangi bir logaritma fonksiyonu için bakarsak. Şöyle bir logaritma mesela. Logaritma a tabanında.
B için baktığımızda burada B'nin her zaman ne olmalıydı? Sıfırdan büyük olması gerektiğini biliyoruz. Logaritma fonksiyonunun tanımında şuradaki ifadenin her zaman sıfırdan büyük olması gerektiğini biliyoruz. E, normalde işte şuradaki tabandaki a'nın da sıfırdan büyük ve hatta bir eşit olmaması gerekir ama şu anda bizi o ilgilendirmiyor. Çünkü ln demek logaritma e tabanında demek. Yani bu logaritma e tabanında x y olduğu için sonuçta e zaten bir sayı iki nokta on yedi gibi, yani sıfırdan büyük bir sayı. Burada beni ilgilendiren bir şey yok. Sadece neye bakacağım? X çarpı y'nin ne olması lazım? Sıfırdan büyük olması logaritma fonksiyonunun tanımından. Şimdi iki ifadenin çarpımı sıfırdan büyükse ya ikisi ayrı ayrı sıfırdan büyüktür ya da ikisi de sıfırdan küçüktür. Yani biri sıfırdan büyük, biri sıfırdan küçük olursa çarpımları negatif gelir, sıfırdan büyük olmaz. O zaman neyi alacağım? X'in ve y'nin sıfırdan büyük olduğu bölgeleri, x'in ve y'nin sıfırdan küçük olduğu bölgeleri. Şimdi bu birinci bölgeye baktığımızda x pozitif, y pozitiftir. Evet, bu bölgeyi aldık. Bu bölgeye baktığımızda x negatif, y pozitif geliyor. Çarptığımız zaman çarpım ne gelecek? Negatif. O zaman bu bölgeyi dahil edemiyorum. Bu bölgeye baktığımda x negatif, y negatif, bu bölge dahil. Dördüncü bölgeye baktığımızda ise x pozitif, y negatif. Yine burada ne yapamayız? Çarpımların negatif geleceğinden dolayı bu bölgeyi de dahil edemiyoruz. Peki eksenler, yani şu bölge tamam, bu bölgeyi aldık. Peki şuradaki eksenler dahil mi? Eksenler dahil değil. Çünkü burada eşitlik yok. Eğer ki burada bir eşitlik olsaydı eksenleri de alabilirdik. Fakat burada bir eşitlik olmadığından dolayı, yani sıfıra eşit olamayacağı için eksenleri alamayız. Çünkü ekseni aldığımız, atıyorum ki y ekseni dahil ettiğimizde y ekseninin tüm noktalarında x hep sıfırdır. E, x hep sıfırsa çarpım sıfır gelecek. O zaman burada eşitlik olmadığından dolayı ne yapamıyoruz? Eksenleri çözüm kümemize dahil edemiyoruz. Şimdi gelelim başka bir örneğe. Z eşittir karekök içinde x artı y bölü arksinüs x artı y fonksiyonunun t-, e, tanım kümesine bakalım. Öncelikle neye bakmamız lazım? Karekök var bir. Karekök varsa karekökün içinde olması lazımdı. Sıfıra eşit veya sıfırdan büyük olması lazımdı. Bir bunu inceliyoruz. Buradan ne geliyor? Artı y bu tarafa eksi y olarak geçer. X eksi y'den büyük eşit. Sonra baktığımızda arksinüs ifadesi. Şimdi baktığımızda e, arksinüsü sinüsün tersi olarak düşünüyoruz. Sinüs bir şey her zaman ne arasındadır? Eksi, e, artı bir ile eksi bir arasındaydı. Atıyorum ki Sinüs x, sinüs ve kosinüs fonksiyonları her zaman ne ile ne arasındaydı? Eksi bir ile artı bir arasındaydı. Fakat burada arc sinüs x fonksiyonu var. Yani sinüs x fonksiyonunun tersi var. O zaman diyeceğim ki e, bir ifadede ne diyorduk biz? Mesela arc sinüs arc sinüs x artı y mesela e, b gibi bir sayıysa buradan neyi çıkarmayacaktık biz? Sinüs b'nin ters fonksiyon mantığı yani. Sinüs b'nin x artı y'ye eşit olduğunu biliyoruz. Ters fonksiyon mantığında. Şimdi baktığımızda sinüs bir şey her zaman ne olmalıydı? Eksi bir ile artı bir aralığında, yani sinüs b, yani x artı y her zaman ne aralığında olmalıydı? Eksi bir ile artı bir. O zaman x artı y'nin hangi aralıkta olduğunu biliyoruz. Eksi bir ile artı bir aralığında olduğunu biliyoruz. Ve e, paydanın sıfır olması durumu var. Sonuçta bu bir rasyonel ifade. Bu paydanın sıfır olma durumu da var. Payda ne olamaz? Sıfır olamaz. O zaman sin, arksinüs kaç sıfırdır? Sıfır. O zaman x artı y'nin sıfır olmama durumu da var. Şimdi tüm bu durumları inceliyoruz arkadaşlar. Öncelikle şuna başlayayım. X eşittir eksi y doğrusunu çizelim. X eşittir eksi y doğrusu şöyle bir doğrudur. X eksi y doğrusunun tam tersi yöne devrilmiş hali gibi. X eşittir eksi y. Sonra baktığımızda ne diyoruz? Eksi y'nin küçük olduğu tarafı. Yani şu bölgeyi mi alacağız? Şu bölgeyi alıyoruz. Ee, x artı y'nin eksi bir ile artı bir arasında olduğunu biliyoruz. Ve x artı y'nin sıfırdan farklı olduğunu biliyoruz. Şimdi burada da şunu çizmem lazım. X artı y eşittir bir doğrusu ve x artı y eşittir eksi bir doğrusu. Şu doğru x artı y eşittir bir doğrusu. Şu doğru ise x artı y eşittir eksi bir doğrusu. Sonra bakıyoruz başka ne diyeceğiz? Şimdi x artı y eşittir bir ile x artı y eşittir eksi birin arasında. Yani bak şimdi ilk başta şu aralıkta diyebilir miyiz? Hatta bunu farklı bir renkle yapayım. Şu aralıkta diyoruz. E sonra neyi biliyorum? X'in, yani eksi y'nin x'ten küçük olduğu tarafı biliyorum. Yani o zaman mecbur şu bölgeyi al- alacağım. Ve x artı y'nin sıfırdan farklı olduğunu biliyorum.
O zaman neyi alıyorum? Şu doğruyu da alamayacağım. X artı y sıfırdan farklı. Yani bu ne demek? X eksi y'ye eşit değildir demek. Yani doğrunun üzerine dahil etmiyorum burada. Bu doğru dahil değil. Şu aralıktaki e, değerlerimiz bizim z fonksiyonumuzu ne yapıyor? Tanımlı kılıyor. Yani şu aralıktaki değerleri sadece yazabiliyormuşum fonksiyonumun içinde. Diğer türlü ne oluyormuş? Tanımsız oluyormuş. Böylelikle bu konuyu da burada bitirmiş olduk. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.